Günaydın.
Günaydın Dünya, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, ben deyim. Ya sabah sabah arayınca merak ettim. Gerçi iyi ki aradın, orası ayrı konu. Her şey yolunda mı?
Ee, şey ben sana Cihan'ı soracaktım da acaba bir haber var mı?
Vallahi Halit Bey aramış birkaç kere. Numarası iptal olmuş, ulaşamadık. Bir sorun mu vardı?
Yani olanları biliyorsun. Öylece gidince ben de merak ettim.
Dünya, Cihan'ı sana anlatmama gerek yok. O kendini korumayı iyi bilir. O yüzden onu düşünüp canını sıkma, olur mu? Ayrıca ne zaman konuşmak istersen de ben buradayım.
Teşekkür ederim o zaman. Görüşürüz.
Dünya, benim de sana sormak istediğim bir şey vardı aslında. Didem konağa gelip gidiyor mu?
Ya hayır, gelmedi. En azından ben görmedim. Ama anlamadım, ne oldu da bir anda Didem Noyan Bey'in tarafına geçti.
Kalp kırıklığı bütün dengeleri değiştirdi.
Kalp kırıklığı mı?
Evet. Didem'in Gamze'den farkı yoktur gözümde ama onun için durum başka tabii. O çocukluğumuzdan beri aramızda özel bir durum olabileceğini düşünüyor. Son zamanlarda da arkadaşlığımızı başka türlü yorumlamaya başlamış. Sonra bir takım kıskançlıklar yaşandı. Kalbi kırıldı neticede.
Anlamadım. Seni kıskandığı için mi yapıyor bütün bunları?
Hayır. Gerçekleri duymak canını acıttı diyelim. Şimdi o da benim canımı acıtmanın yollarını arıyor.
En büyük zararı kendisine veriyor, farkında değil.
Benim de canımı sıkan şey bu zaten.
Yani peki kimden kıskanıyor seni? Yani bu kıskançlık da mı kafasında kurduğu bir durum?
Kıskançlığı yersiz değil ama onu ilgilendirmiyor bu durum.
Ya hayır, bir doğru düzgün anlatsaydın.
O kişi sensin Dünya. Didem beni senden kıskandı.
Bak istersen ben de konuşabilirim onunla. Çünkü biz seninle arkadaşız.
Dünya, olanların seninle hiçbir ilgisi yok. Ben zaten durumu açıkladım Didem'e. Didem öfkesinden şu an gerçekleri göremeyecek halde. Aklı başında kızdır, inşallah düzelecek. Benim temennim bu hatadan en az hasarla çıkması.
Evet ya. Ben de dönülmez bir yola girip ondan sonra yara almasını asla istemem. Kemal, benim artık işimin başına dönmem lazım. Dikkat et kendine.
Tamam, sen de. Görüşürüz.
Abim, günaydın, nereye böyle?
Dolabımda işte giyecek doğru düzgün kıyafet kalmadı. Hep aynı şeyleri giyiyorum. Bir etek, bluz falan bakacağım.
Hmm. E sen şimdi alışverişten sonra bir yemek falan yemek istersin. Bir yerlere gitmek istersin.
Teklifiniz kabul edildi Kemal Bey.
Tamam, şu çayı bırakıp geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Çıktın mı canım? Çocuklar havalara uçtular geleceğini duyunca.
Ablacığım, ben bugün gelemeyeceğim.
Aa, deme. Ne oldu Dünya? Bir sıkıntı mı var?
Yok hayır abla. Bugün Leyla da izinliymiş. Konakta bir kutlama var. O yüzden benim burada kalmam lazım.
Hay Allah, sen geleceksin diye de sevdiğin yemeklerden yapmıştım.
Ablam, şu an orada olup size sarılmak için neler vermezdim.
Aa, neyse. Tamam, asma bakayım o güzel yüzünü. Başka bir gün gelirsin, ne yapalım?
<laughs> En kısa zamanda izin alıp geleceğim, tamam mı abla? Çocukları öp benim için.
Noyan Bey, Noyan Bey. Biraz konuşabilir miyiz?
Evet.
Ya bugün benimle işiniz yoksa öğlen izin alabilir miyim sizden?
Ne izni bu?
Bizim mutfak çalışanı Leyla. Bugün izin günüymüş de benden çarşıya götürmemi istedi. E kız kaybolmasın, bilmiyor buraları. Götüreyim dedim.
Bugün seninle bir işim yok. Ama aradığımda o telefon açılsın Burak.
Tabii tabii benim her saniye açık size telefonum Noyan Bey.
Bu iznin sonunda benim canımı sıkacak bir şey olmasın.
Yok Noyan Bey. Ben sadece kız kaybolmasın diye.
Eline koluna sahip ol. Yeter.
Noyan Bey, vallahi sizin düşündüğünüz gibi bir şey yok.
Günaydın patron.
Günaydın Sinancığım.
Güzel haber aldık herhalde. Keyfin yerinde.
Güzel haber. Hem de çok güzel haber. Murat'la olan ortaklık bütün işlerimizi kolaylaştırıyor. Bundan daha iyi haber olabilir mi?
Evet. Haklısınız.
Pelin'le Murat iki saate kadar gelecekler. Sen de buralardan ayrılma.
Tamam patron. Gereken hazırlığı yaptım. Bankadan da istediğiniz dökümleri aldım. Hepsi yanımda.
Güzel. O zaman sen odama çık. Ben birazdan geleceğim.
Tamam patron.
Sinan, hoş geldin. Beş dakika erken gelseydin sana kahve yapabilirdim. Ama biz çıkıyoruz.
Nereye böyle?
İzinliyim bugün. Burak sağ olsun Noyan Bey'den izin aldı. Çarşıya götürecek beni.
İyi bakalım. Keyfini çıkar. Aferin lan. Arada sırada işe yarıyorsun böyle.
Dikkat et. Senin yaralığın işler başını yakmasın.
Çok şakacı bu.
Niye öyle dedin ki?
Salla ya. Onun yakında havası sönecek ama haberi yok. Hadi.
Ay inanmıyorum ya. Hala konaktan çıktığımıza. Hayal gibi.
Gel. Günaydın Dünya.
Günaydın Meral Hanım.
Ah, teşekkür ederim.
Başka bir isteğiniz var mı benden?
Sen neden üzgünsün? Anlatmak ister misin? Yani bu gülüşünle üzüntünü maskelemeye çalışıyorsun ama pek de beceremiyorsun sanki.
Yok bir şey. Bugün ablamla çocukları görecektim de. Ortaklık kutlaması olduğu için gidemedim ama. Malum Leyla da izinli.
Hmm. E sıkma canını ya, yarın gidersin.
Teşekkür ederim.
Ailene çok düşkünsün.
Evet öyle. Annemiz babamız gidince de ablamla birbirimize kenetlendik.
Bu güçlü aile bağlarını, çocuk sevgini de annenden alıyor olmalısın. Erken ölümler insan canını iki kez acıtır Dünya. Bilirim.
Annem hep orada. Başımı çevirdiğim yerde kalacak sanırdım. Ama ani bir kalp krizi onu bizden aldı.
Ama annen seni hep böyle güçlü, ayakları üstünde dimdik duran bir kız olarak görmek isterdi.
Günler annemin anısına, geride kalanlara tutunarak geçiyor. Ama o içimdeki boşluk hiç dolmuyor biliyor musunuz?
Onunla yaşamaya alışıyorsun. Ama görüyorum. Yiyenlerin o yaranın en büyük ilacı.
Evet. Ilgaz'la Peri. O kadar güzeller ki. Ne zaman umutsuzluğa kapılırsam onların güzel yüzünü hatırlıyorum.
Sen böyle güçlü durduğun sürece anneni hep yaşatacaksın Dünya. Bunu hiç unutma, olur mu?
Afiyet olsun.
Bu kadar yeterli Dünya. Şunu koyar mısın? Ben Noyan'ın odasına geçeceğim. Bana yardımcı olur musun?
Tabii.